Arkadaşlar selamünaleyküm. Videoyu küçük bir bölüyorum. Beyler şu an kanalımız çok iyi ilerliyor ama abone olan kullanıcılar sayısı çok az. Bir dakikanızı ayırıp abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ha bir de Discord'uma gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz. Arkadaşlar selamünaleyküm. Siz de benim gibi hile kullanmak istiyorsanız, çok da bütçeniz yoksa Kaiser Software'dan alabilirsiniz. Günlük var, haftalık var, aylık var, yıllık var beyler. Direkt lifetime. Yani buradan alabilirsiniz günlük denemek için, hevesinizi geçirmek için. Buradan alın derim yani. Allah'a emanet olun, hadi görüşürüz.
Buyur reis.
Reis geldim de neredesin?
Reis içeri gel içeri.
Ha bak bu benim.
Tam bekle, az işim var, geliyorum hemen yanına. Miydin?
Aynen reis, ben silah alayım sonra parayı vereyim sana.
Tamam reis, sıkıntı yok zaten, GoPro kaydı açık.
Tamamdır.
Reis sen ben numaramı atayım, şey yaparız.
Numaram var bende direkt ya, kaydettim ben seni.
Var mı?
Ha.
Aa, tamam dur. O zaman yere bırakıyorum şöyle silahımı.
Bırak reis.
İçinde bakayım kaç varmış.
Tamam.
112 mermim var reis dediğim gibi.
Tamam reis. Oo, canı da çok azmış ya.
Alo.
Hemen reis bir saniye. Görüşürüz reis. Yarrağım ya.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis elimde benim bir Glock var da Glock 19 canı biraz az. 17 ile takaslayalım mı canı varsa?
Yok maalesef ben takaslamıyorum.
O zaman satın alayım reis. Konum var mı?
Tabii. Hemen konum atayım olur mu?
Tamamdır.
Tamam, iyi günler.
İyi günler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyur.
Reis şehirde ineyim de biraz para verme şansım var mı ya?
Şehir yenisin. Numaranı paylaş.
Paylaşayım reis.
Şimdi 100 atayım da çünkü silah alacağım. Kusura bakma nasıl atacağım.
Tamamdır.
Galeriye bırakabilirim.
Yani bir araba alırım aynen. Bende silah var, satayım istiyorsan.
Ne var?
19 ne kadar?
Ne kadar?
25 sana 20'ye çözeyim.
Ya bana şu anlık 5 milyon falan lazım. Varsa eğer.
Ne lazım?
5 milyonluk.
5 milyon. Tamam reis.
Ya ama istersen.
Bineyim sen beni götür bir.
Abdullah soyacak.
Aynen.
Böyle 100 bin göndereyim. Bankada şu an 4 milyon var. 3 milyon 900 olacak. Aynen.
Heh, eyvallah. Oo senin de Abuzer Solman.
10 mi? Aynen.
Depomda bir tane olması lazım silah. İstiyorsan sana satayım onu zigzag.
Ne kadar?
Bu ne kadar? O da 5 milyon, sana 4 yapayım.
Valla 3 milyon 890 yaparsan alırım.
Tamam ama önden parayı almam lazım reis. Haberin olsun.
Ama ilk önce şey yaparım. Yarısını atarım. Ondan sonra gene yarısını atarım.
Tam ilk önce yarısı aynen.
Güvenlik amaçlı. Bir dakika, şurası karıydı değil mi?
Orası yok ya, orası şey araba kiralama.
Ha doğru. Araba işareti gelince. İşaretledim. İçinde bir mermisi var mı?
50 tane var.
Ben almadım.
Yine yanlış yere gidiyorsun.
Yok.
Galeri arkası.
Ya ben Allah Allah.
Yeni misin?
Yok yeni değilim de bayağıdır girmiyorum.
Ha.
Fivem son çıkarıyordu işte.
Anladım reis. Fivem ne?
O ses var mı? Söyle.
Var var.
İşte son çıkarıyordu da bayağıdır girmedim.
Ha tamam.
Bir iki aydır.
Ben reis şurada alayım parayı, önden getireyim hemen.
Biliyor musun?
Ha ha. Burada depo var mı?
Kanka ilk önce, gel şuraya ilk önce görmem lazım. Bak araba çalacaksın. Göster.
Bakıyor mu depoya?
Bakıyorum.
Bak burada. Ya bu güvenmen için, öbürü de depoda.
Kulak 19 diyor bu.
Yani inanmazsın diye.
Ne yapıyor lan bu? Bilgisayar vermeyecek miydin sen bana?
Ha?
Bilgisayar vermeyecek miydin?
Tamam diyorum ki bu güvenmen için. Yani öbürünü de zigzag'da.
Ha.
Şimdi parayı önden atarsan gideceğim alacağım içeriden.
Evet, tam, tam bir buçuk atayım.
At bana. Tamam at, ben de içeriden alıp geliyorum. Şimdi yavrum ben parayı alayım da.
Abdullah soyacak. Bir buçuk gönderiyorum.
Aynen. Aynen attığın gibi alıyorum ver.
Yürüyüz.
Geldi reis, hemen veriyorum. Geldi mi kanka? Alo.
Neredesin kral ya?
Geldim reis, geldim.
Tabii tamam.
Tamam. Aç lan kapıyı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Reis silah görebilir miyim? Tamamdır. İçinde kaç mermi var?
Mermisi yok ama haber.
Mermili kaç paraya gelir bize?
Mermi bir tanesi 100K merminin.
Var mı 10-15 tane?
Bakayım bir.
Bak reis.
10 tane mi 15 tane mi? Hangi?
15 tane yeter.
Tabii bir hesaplama yapayım.
Hemen yap reis. Size kaç para olur söylesen.
21,5.
Tamam reis, hemen arabadan alıp geliyorum parayı.
Tabii tabii sıkıntı yok.
Dur şimdi bu yarrağı o nasıl saplıyorum bak. Geldim reisim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Silah üstünde deme bakayım sonra.
Evet vallahi üstümde. Hemen göstereyim.
Göster reise. Sonra ikimiz de yani sıkıntı yaşamayalım.
Evet sıkıntı yok sıkıntı yok.
Hop. Geldi reis. Şöyle yolladım reis parayı. Hemen gelecek, 2 dakikaya geliyor. Hayırlı roller reis. Hop, küçük bir bölüyorum beyler. Bugün size bir yerden daha bahsetmek istiyorum. Five Spoof bir arkadaşımın yeri. Beyler ucuza yani gördüğünüz gibi bakın Spoof'lar macho diye bir şey varmış. Ben de ilk defa duydum. Burada bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Burada bak şeylere var. Woofer'lara yani woofer'ları. Burada da burada macho'nun, burada kendilerinin. Bir göz atın derim beyler. Hadi Allah'a emanet olun, videoya geçelim. Bunun da mermisi yok, bir basalım. Allah Allah, yenile at bakayım. Bir quitleyeyim bakayım, tekrar gireyim. Hem de ID değişir. Hop geri girdik. Bir silah çekiliyor mu bakalım. Ah şükür ya. Şöyle ha.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Güzel.
Abi yaş kaç? Aa suratıma kapattı. Vay göt. Senin şimdi o mekaniğini sikmiyor muyum bak. 81-93. Nerede o 81-93? Ballas mekanikti deme. Amına koduklarım. Ben şuraya ışınlanayım bir hatta. Düt düt. Baksanıza o götü olanlara. Selamünaleyküm. Mekaniğe bakan var mı? Mekaniğe bakan var mı?
Ne istiyorsun?
Arabayı fulleteceğim de.
Full 150K.
Tamam reis, fuller misin benim arabayı?
Nerede? Tamam sal arabayı. Ya ne yapıyorsun oğlum? Ha.
Nereye çekeyim arabayı ben? Gel buyur abi. Abi arabanın rengi pembe olsun abi. Freni de fullenmesin, geri kalanı sana bırakıyorum abi.
Arabayı pembe yaptım da. Şu an mekanikte bak var.
Pembe.
Garajdan çıkar şey yapınca olur büyük ihtimalle.
Tamam abi, ben şuna bineyim bir bekle abi. Bu ne abi, sikeyim böyle sunucuyu. Çalışsana amına kodumun arabası. Abi yalan söylüyorsa onu götünden siktim şimdi. Sikerim lan, arabam pembe değil. Abi benim arabam pembe olmamış.
Araba mı yapılacak kral?
Yaptım yaptım.
Abi arabayı pembe yaptırdım da beyaz hala bende.
Tamam da şey o.
Allah Allah, gel bakayım deneyek.
Sıkıntı var. Ona da denettir.
Sen bak abi, hemen geliyorum ben.
Pembe mi?
Evet pembe olacak araba. Bu ne lan? Adama sıkmışlar.
Yok. Bir sıkıntı oldu.
Anladım abi.
Kanki bana kimse sıkamaz, haberin olsun da.
Reis yerdesin ama.
Yaralıyım da.
Tamam hadi uza uza ya.
Tamam.
Şu an tokadı koysana amına.
Eyvallah abi.
Kanka olmuyor ya.
Tamam abi, tamam eyvallah.
Bitcoin'ler doluyor sadece.
Tamamdır. Bana tokadı koy uza dedi değil mi? Onun amına koyacağım şimdi.
Neyse hadi gitti ya adam öyle böyle konuş.
Bekleyin oğlum, geleceğim ben şimdi, bekleyin. Oo amına soktum, bana silah çekti. Lan dur, senin de amına koyarım şimdi ya. Amına soktuğumun bebesi. Yat lan aşağı. Adam olun lan. Hayırdır lan, silah çekiyor arkamızdan giderken. Adam olun lan.
Memurum.
Ölüsün kardeşim, konuşamazsın. Şöyle soyayım ben seni. Allah'a emanet reis. Ben şöyle gideyim abi.
Bunları kim öldürdü lan?
Buydu sanki ya. Yok, bu değil.
Ne?
Bunları kim öldürdü?
Ben ne bileyim abi. Ha arabam orada. Bas bas bas. Ben ne bileyim abi. Aa göt olanı. Önüne baksana lan. Ne oluyor lan yarram?
Senin o mavi kıyafetini s**tim var ya. Buyur.
Sen ne yol noktasına gidiyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Sen ne diyorsun?
Adam ol lan. Aa, ne yapıyor? Yarrağa bak sen. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
DP9 alıyor mu kanka?
DP9 kanka.
Alıyorum kaça?
Piyasası kaç ben tam bilmiyorum.
Piyasası kaç ben tam bilmiyorum.
Piyasası 7 ile 8. Kullanıldıysa 7,
Hı hı.
Hı hı.
mermili ise yani 7-200'e kadar çıkar.
Kanka her şeyi full, hiç kullanılmadı.
Kanka her şey full, hiç kullanılmadı.
8 o zaman.
Bir de tuvaletten misin ya?
Bir de tuvaletten misin ya?
Neredesin kanka sen?
Neredesin kanka sen?
Ya şey olarak, yer olarak neredesin geleyim.
Yer olarak neredesin? Geleyim.
Yer olarak bilmem.
Silah vereyim geleyim yani satayım.
Ha tamam, buluşalım o zaman, ben sana konum atıyorum, gel.
At kanka.
Tamam.
At at seni de bir posta sikeyim ben. Orospu çocuğu bizi nereye çağırmış? Ama gideriz reis, sorun yok. Gel bakayım bir. Biz şöyle abi bir. Reis biz çok kötü yere mi teleportlandık ya? Şuraya teleportlanalım. Geldik. O yarrak kafalı nereye atmıştı? O da oraya mı atmış? Ben de şuraya gideyim o zaman abi. Allah. Bana ne oldu ya? Heh. Orada sik kafalı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel kanka aşağı. Niye göstereyim hemen.
Aynen göster.
Bu mudur? Bekle.
Bakayım.
Bak.
Güzel, tamam.
Önden parayı mı alıyorum?
Önden parayı mı alıyorum?
Pardon.
Pardon.
Önden parayı mı alıyorum?
Önden parayı mı alıyorum?
Ben sana yarısını atayım.
Tamam, paylaşayım numaramı.
Tamam, paylaşayım numaramı.
Ey yarram. Elindeki o şeyi de alacağım şimdi. O elindeki maçetayı da alacağım. Senin yarramın kafası. He, küçük beyninle beni mi şey yapmaya çalışıyorsun? Elindeki her şeyi alırım senin öyle. Oo, araba beklediğimden hızlı ha. Alo.
Diyeceğim.
Alo.
Silah satıyor mu?
Satıyorum, ne lazım?
Sen ne satıyorsun? Bana iki tane Glock lazım.
Glock 17, 19 zigzag.
İki tane zigzag alayım ya da ben.
Ya elimde şu an iki, üçünden de bir tane var reis.
Tamam, bir tane zigzag, bir tane 17 alayım.
Neredesin?
Sen neredesin? Ben geleyim.
Ben şu an neredeyim? Bir saniye söylüyorum hemen. 50-70'in oradayım. Bankanın orada.
50-70. Tamam.
Ne zamana gelirsin?
Hemen geliyorum, 5 dakikaya oradayım.
Bekliyorum.
Reis sen o aradığımız numara mısın?
Hangisi bakayım bir.
Sonun numaranın ne senin?
Dur bakayım, şu an arıyorum.
Aldım aldım.
Dur dur dur.
Reis numara, senin numaranın sonu 465 mi?
Bakıyorum hemen. Aynen reis.
İyiymiş hadi.
Reis sen az önce benden silah alıp niye kaçtın?
Senden mi?
Aynen öyle. Glock 19'umu çaldın. Şu an devletteyim, haberin olsun. ID'ni almaya geldim buraya.
Tamam al reis.
Araca bin.
Tamam 19'unu vereyim, beni rahat bırak.
Yok dostum, ben sen ban yiyeceksin.
İçindeki mermi.
Yok bırak hiçbir şey, hiçbir şey elleme, ban yiyeceksin sen.
Aynen. Uzlaş ya, boş ver, gel uzlaş.
Devlette görüşeceğiz.
Yo ben vereyim.
Gel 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 uzlaş, gel uzlaş.
Bir maçeta bir bıçak vereyim.
Ya,
Yanında da kendi silahını vereyim.
dostum ben sana yok oğlum, ben kabul etmem bu saatten sonra.
Aynen, bir bıçak ver arkadaşa, bir de Glock'unu ver. Gel oğlum.
O ban yok oğlum.
Cihat gel kanka, uzlaş ya, mal mısın?
Bin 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 yok.
İçindeki mermisini alamayacaksın Glock'un ama devlette.
Ben
Yok dostum sen binsene bir araba. Benim bildiğim bir şey var. Sen bin.
reis vereyim diyorum bak sana. Sana beni banlayınca sadece bir tane silah verecekler sana.
Hayır reis.
Ben sana kusura bakma reis, param birleşmiyordu.
Sen niye kaçtın?
Ben de sana vermek istemedim. İstiyorsan bak bıçak, maçeta, üstüne senin silahını vereyim.
Tamam bak oğlum, çok güzel bir adam sana şey sunuyor bak, ben düşünmeden kabul ederim.
Yani mermilerin de duruyor içinde reis.
Bak olay gider, mermisi duruyor bak.
Bir dakika sana, bir dakika, bir dakika dur.
İçinde.
Dur bir dakika, şu arkadaşla bir şey konuşacağım, geleceğim. Sen gelsen yaz.
Tamam reis, konuş.
Geliyorum. Kanka Glock 19 hani vermiş ya bu arkadaş sana.
Evet.
Yüzde kaç tane?
Efendim?
Bak sen bize sıfır bir tane Glock ver, kapatalım konuyu.
Reis yok ki işte o var, bir de bıçakla maçta var. Az önce başka adam öldürdüm. Onun silahın canı hiç duruyor aynı. Yani başka bir şeyim yok. Onlar var.
Reis ben...
Elindeki her şeyi size vereceğim.
Oğlum seni ben mi anlatmasam diğeri mi anlatacak?
Tamam biz devlete çıkıyoruz, hadi görüşürüz kanka.
Aha bak sizin silahınız burada kral. Bak elimde.
Reis kusura bakma.
Tamam biz
Sen...
Ya sikerim sizi de devletinizi de.
devlete çıkıyoruz onun bize.
Banlatın o zaman amına çaktıklarım.